İki tane evlat yetiştirdim. Bu vatana, millete faydalı olduğuna inandım. Herkesin de takdir ettiği. İkisini de avukat ettim Allah'ın izniyle. İkisi de çok sevilen, sayılan çocuklardır. Ama küçük oğlum pisi pisine birisinin kurbanı oldu. Babasıyla birlikte Ankara'ya giderken Düzce yolu üzerinde, emniyet şeridinde, daha doğrusu araba bozulmuş. Orada beklerken dörtlüleri yakıp çekici beklemeye başlamışlar. Tam bu sırada da hızla gelen bir araç önündekini sollamıyor bakın, sağlayarak emniyet şeridine doğru gidiyor büyük bir hızla. Ve orada duran arabadaki oğlum ve eşimi öldürüyor. Sadece onları öldürmedi, beni de öldürdü. Beni de öldürdü. 5 aydır adalet yerini bulmadı. Bu adam dışarıda geziyor elini kolunu sallayarak. Bu benim vicdanımı, yüreğimi, beynimi çok yaraladı. Şimdiye kadar yaşamamayı çok düşündüm, hayatıma son vermeyi. Fakat oğlumun bir tane abisi var. Onun da benden başka kimsesi kalmadı bu durumda. Babasını ve kardeşini kaybetti o da neticede. Ve ben onun için hayatta kalmaya çalışıyorum. Bir yandan da adaletin yerini bulması için habire dua ediyorum. Keşke adalet yerini bulsa da birazcık olsun yüreğime su serpilse. Tabii ki bu benim evladımı, eşimi geri getirmeyecek, bunu çok iyi biliyorum ama en azından derim ki hak yerini buldu. Bunlar da kader böyleymiş, böyle oldu derim. Ama ben bunları düşünecek halde bile değilim. Çünkü yani kasten öldürmeye giriyor dedi benim avukatım buna. Büyük bir süratle gidip öndeki aracı sağlayarak emniyet şeridinden ilerlemek, bilmiyorum yani trafik kuralları gereğince herhalde suçtur. Öyle olduğunu umuyorum. Ve orada bekleyen, hiç hareket etmeyen aracı biçerek gidiyor. Anında eşim ve oğlum vefat ediyor. Ben hala bunu kabullenebilmiş değilim. Hala 5 aydır psikiyatristlere, psikologlara gidiyorum. Hiçbir netice alamadım.
Yani Allah'a havale ettim ama adaletin de yerini bulmasını istiyorum. Bu adamın cezasını çekmesini istiyorum. Bu adamın bağlı olduğu şirketin cezasını çekmesini istiyorum. Ben bunlardan şikayetçiyim. Hem kanun önünde şikayetçiyim, hem Allah'a şikayetçiyim. Bunu da herkesin duymasını istedim. Son çarem buydu çünkü. Bilirkişi raporu %100 şoföre verildi. Benim eşim hatasız bulundu. %100 suçlu olmasına rağmen nasıl dışarıda geziyor onu anlamış değilim. Bunu bana birisi açıklarsa benim de kültürüm artar diye düşünüyorum. Bilgim artar diye düşünüyorum. Çünkü ben böyle bir şey kabul edemiyorum. Ne beynim kabul ediyor ne vicdanım. Oğlumun doğum günüydü. Doğum gününü kutladım telefonda. <laughs> Her şey gönlünce olsun annem dedim. Seni çok seviyorum dedim. Bana anne sen geç kaldın dedi. Aslında o zannettim ki sabah aramadın anlamında söyledi zannettim. Meğerse 10 dakika sonra vefat edecekmiş. Yalvarıyorum. Kanun neyi gerektiriyorsa cezasını versin bu adamın. Çünkü sadece oğlumla eşim ölmedi. Ben de öldüm. Ve öbür oğlum için yaşıyor numarası yapıyorum sadece. Ama yaşamıyorum. Çünkü aldığım her nefes bana acı veriyor. Dilerim Allah'tan. Buna sebep olan o şoför de benim çektiğim acıların aynısını çekecek yaşasın. Şirketinde bir şoförmüş. Ve son sürat giderken sağdan gidiyor. İşte nasıl sağdan gidiyor, nasıl sağlıyor öndeki arabayı, nasıl emniyet şeridinde hareket etmeyi cesaret ediyor. Ben bilmiyorum yani. Bu nasıl kanunsuzluk, kuralsızlık. Yani sözüm bittiği yer aslında. Başka bir şey söyleyemiyorum. Sadece ağlıyorum, dua ediyorum. Her gün yaptığım iş bu. Fotoğraflarına bakamıyorum biliyor musunuz? Ona dua ederken bakmak istiyorum, bakamıyorum. İçim parçalanıyor. Onun yattığı yere gittiğim zaman biraz huzur buluyorum. Allah'a dua ediyorum, ben de gideyim oraya diye ama bir yandan da öbür çocuğuma acıyorum, üzülüyorum. Böyle bir çıkmazdayım işte.
Ben avukat Kara Murat Kaplan, 31 Mayıs'ta trafik kazasında vefat eden Ahmet Özdemir ve oğlu Atalay Özdemir'in aile avukatıyım.
31 Mayıs günü Ahmet Özdemir, avukat Atalay Özdemir ile birlikte İstanbul'dan Ankara'ya gelirken otoyolda Düzce mevkiinde araçları arızalanmış ve araçlarını emniyet şeridine çekmişlerdi. Aracın arızasını tespit aşamasındayken sanık Kutsal Karaduman'ın kullandığı VIP minibüs emniyet şeridine girip araçlarını arkadan çarpmış, baba ile oğlunun hayatını kaybetmesine neden olmuştur. 1 Haziran'da araç şoförü tutuklanmıştır. Soruşturma devam ederken ve henüz dava dahi açılmamışken tutuklandıktan sadece 35 gün sonra sulh ceza hakimliğinin kararıyla tahliye edilmiştir. Tahliyesinden sonra savcılıkça iddianame düzenlendi ve dava açıldı. Bu aşamada gerek tarafımızca alınan kazayla ilgili uzman görüşü ve sonrasında mahkemece alınan adli tıp raporuna göre kazanın meydana gelmesinde sanık Kutsal Karaduman %100 tam kusurlu olduğu tespit edildi. Ancak talebimiz ve alınan raporlara rağmen serbest olan sanık yeniden tutuklanmadı ve halen serbesttir. Müvekkilim tüm ailesini kaybetmiş ve hayatı asla eski haline dönemeyecek şekilde mahvolmuştur. Biz adaletin tecelli etmesini, başka canların yanmamasını dileriz. Ancak iki kişinin ölümüne tam kusurla sebep olmanın karşılığı sadece 35 gün tutuklu kalmak olan bir ülkede kimse kurallara uymaz, suç işlemekten de çekinmez diye düşünüyorum. Yani bu durum kamu düzenini ve adalete olan güveni sarsmaktan, mağdur ailesinin acısını katlamaktan başka bir durumda oluşturmaz. Bizlerin adalete güvenmekten başka bir çaresi yoktur. Böyle kararlar ise biz vatandaşları sadece çaresizliğe itmektedir.